Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizden gelen D L C fikirlerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videonun altında da eğer sizin fikriniz okunmadıysa veya hiç fikir belirtmediyseniz aşağıda bu arkadaşlar gibi siz de D L C fikirlerinizi belirtebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Akın ilk öncelikle bize bir yorum yapmış. Kesinlikle Vecna oyuna gelmeli. Tasarlayacak olursak basitçe şöyle olabilir. Karakterin olayı aktif gen yapma olayını azaltıp kurbanları oyalamak olmalı. Aynı Freddy'nin rüya alemi gibi Vecna'nın da alt dünyası olmalı. Buradan çıkışın tek bir yolu var. O da haritada rastgele atılmış kaset çalar bularak şarkı dinlemek. Mantıklı. E, dizideki konsept direkt olarak getirmiş. Kaset çaları sürekli dinleyerek alt dünyadan kaçış mümkün. Fakat bu kaset çok fazla ses çıkarıyor. Yani bir gen ile aynı gürültüyü çıkarıyor. Tamam, yani Killer'a bildirim gidiyor bizim kaseti kullandığımıza dair. Yani bir ses gidiyor diyelim. Vecna hem kurbanın elindeki eşyayı bıraktırıyor hem de ara ara gen yapmayı bırakıp şarkı dinlemesi gerektiğinde yeterince oyalıyor. Perk falan düşünmedim demiş ve alt dünyada sağ sesi kurbana bilgi verecek şeklinde sıklaşacak ve tik takın sonunda kurban ikonik şekilde havaya kalkacak. Katilin orada olmasına gerek kalmadan uzaktan morlenebilecek vesaire vesaire. Anladığım kadarıyla kaset çaların sadece bir dikkat dağıtma eylemi var gibi gördüm burada. Ama belli bir süre sonra yani Pig'in de Pig tuzağı gibi bir mekanizması da var. Yani belli bir yere kadar da kurtulamazsınız alt dünyadan. Morileniyorsunuz. Bildiğiniz dizideki ikonik mori yiyorsunuz. Güzel fikir. Daha da çeşitlendirilebilir. Teşekkür ederiz Akın. Muhtemelen oyuna gelse buna benzer şeyler olurdu. Kesinlikle. Sıradaki karakterimizi yollayan kişi Arda. Karakterin adı Psychopath. Kullandığı silah, silah Bayonet. İlk öncelikle karakterimizin kana olan düşkünlüğü var. Kendisi her hit attığında özellik barı doluyor. Bu bar dolduğunda Legion gibi cinnet geçiriyor ve yirmi saniye boyunca hızı artıyor. Stun süresi kısalıyor ve herkese tek atabilir. Yani özelliği, özelliğini doldurmak için hit atmamız gerekiyor sürekli. Ne kadar hitte dolacağını söylememiş arkadaş ama her hit attığımızda özellik barı dolduğunu düşünürsek, yani özelliğimiz dolduğunda cinnet geçiriyor ve yirmi saniye boyunca hızı artıyor. Stun süresi kısalıyor ve herkese tek atıyor. Yani bayağı O P bir karakter yapmışsın kankam. Ama eline sağlık. <laughs> Güzel olmuş ya. Böyle bir karakter olsun isteriz tabii ki de hepimiz yani. Niye istemeyelim? Sıradaki D L C'mizi yollayan arkadaş Skyman. Getirdiği katil Patrick Bateman arkadaşlar. Biliyorsunuz kendisi U yani Sigma'nın Sigma'sı. Gücünden başlayalım. Paul'un kart viziti. Sigma oyuna dört kart vizitle başlar ve kancaya astığı her kurban için bir kart vizit kazanır. Ve maksimum dokuz kart vizit taşıyabilir. Kart vizitleri yere bırakabilir ve kurbanlar kart vizitlerin on metre yakınına girdiğinde öterek Sigma'ya bildirim gönderir. Ve kart vizit onlarda kaldığı sürece on beş saniyede bir beş saniyeliğine yerleri gözükür. Kart vizite yakalandıktan sonra kurbanlar haritada dört tane olacak olan evsizlerin yanına giderek onlara para verirse kart vizitten kurtulur. <laughs> Eğer dört kurban da kart vizite yakalanmışsa evsizler kırk beş saniyeliğine yok olur ve tüm kurbanlar zayıf durum etkisi altına girer. <laughs> Valla çok fantastik ve tutarlı bir özellik tasarlamış arkadaş. Yani çok hoş. Filmi izleyenler zaten bu detayların çoğuna hakimdir diye tahmin ediyorum. Özelliği de güzel yani. Yere koyup bildiğin info alıyorsun.
Üstünde tutunca da sürekli info alıyorsun yani. Ve eğer hani dört kurbanla kartvizite yakalanmışsa evsizler kırk beş saniyeliğine yok oluyor ve tüm kurbanlar zayıf durum etkisi altına giriyor. Yani hepsi tek yiyor. Yani bu da bayağı güzel bir şey. Bayağı mantıklı tasarlamış arkadaş. O güçlü de tasarlamış yani. Silahından bahsedelim. Sarsıntılı baltaymış ismi. Perklerinden de bir tanesini okuyalım arkadaşlar. Birinci perk'ü Efsun'muş. Mezun adam. sekiz metre yakındaki kurbanlar herhangi bir paletten hızlı atlama gerçekleştirirse katil de paletten atlayabilir. Atlamak için etkin yetenek tuşuna bas. Sonra katil paletten atlar ve palet anında kırılır. Katile üç saniye boyunca yüzde beş yani seviyesine göre yüzde on hareket hızı verir. Bu perk güzel ancak bu perk nasıl oyuna entegre edilecek bilmiyorum. Çünkü her katile bir paletten atlama animasyonu eklenmesi gerekiyor veya başka bir şekilde paletten geçmesi gerekiyor. O yüzden e, bir tık garip. Ama genel olarak çok e, bence eğlenceli bir killer olabilir. Ben beğendim. Arkadaşlar fikrinden dolayı teşekkür ederim. Geçelim. Evet, sıradaki katilimizi Baydogi yollamış. Karakterin adı The Jailer. Silahı ise bir job arkadaşlar. Yani bir polis memuru sanırım kendisi. Veya bir gardiyan da diye çevirebiliriz. Karakterin at-, kalp atış menzili otuz iki metre ve zorluğu zor olarak geçiyor. Kendisinin iki tane özelliği var. O zaman ilk özelliğinden başlayalım. Müebbet. Oyun başladığında Survivor'ların üzerinde bir bar belirir. Bu barı fullenen Survivor'lar Jailer'ın adamları tarafından yakalanır ve map'te bulunan hapislerden birine atılır. Vay, bayağı eğlenceli özellik. Şövalyeye benzer bir tık. Bu bar Gen heal yaptıkça ve chase'de oldukça dolar. Hapise atılan Survivor'ları diğer Survivor'lar kurtarabilir. Bunun için map'te spawnlanan anahtarı almalı ve Survivor'ı kurtarmalıdırlar. Kilidi açmak on saniye sürer ve açılınca katile bildirim gider. Jailer aynı anda max iki kişiye hapse gönderebilir. Valla özellik çok on numara. Bildiğim farklı bir oyun yapmış arkadaş. Yani D B'den çok farklı mekanikler katmış işin içine. Ama cellatın ve şövalyenin karışımı gibi bir şey olmuş. Ben bayağı beğendim. İkinci özelliğine geçelim. Kafa bozan vuruş. Jailer M ikisi ile yani sağ tıkı ile sert chop vuruşlarıyla Survivor'ları bitkin yapabilir ve topal etkisine sokabilir. Bu vuruş Survivor'lara herhangi bir hasar vermez. Ayrıca Jailer M ikisi ile paletleri ve kırılabilir duvarları da kırabilir. Eğer Survivor'larda dayanıklılık etkisi varsa Jailer'ın M ikisi bu etkiyi kaldırabilir. Yani Borrow'u kaldırıyor, bitkin yapabiliyor, topal etkisine sokuyor ama bir hasar vermiyor. Palet ve duvarları da kırabiliyor aynı zamanda. Yani biraz Demo'nun hasar vermeyen versiyonu gibi düşünebiliriz M ikiyi sanırım. Sadece ileri dash atmıyor bir de. Güzel bir karakter olmuş Baydogi'de, teşekkür ederim. Bence özelliği çok eğlenceli. Sıradaki katilimizi yollayan kişi Kairop. Dark Deception Chapter'ından yani indie bir korku oyunu olan bir oyundan bir D L C vermiş. Hem Survivor hem katil söylemiş. Hemen bakalım Survivor'dan bir perk okuyacağım. Helen Beers getirmiş kendisi. Avantajlar olarak lütuf yemin batağı var. yirmi dört metre içindeki katil şunlardan etkilenir. Kan hırsı kazanamaz. Sersemleme süresi yüzde kırk beş artar. Wow. Yani stun süresini yüzde kırk beş arttırmak katili bayağı öldürmek demek lan. Ve lütuf perk'ü bu yani. Sürekli açılabiliyor. Bayağı O P perk olmuş. Bayağı O P. Ama aynı zamanda çok değişik ve ilginç bir fikir. Daha iyi yapılabilir bence. Daha dengeli olunabilir. Bir tane daha okuyalım. Kızıl Arzu. Katil on iki metre yakınında palet veya kırılabilir duvar kırarsa üç saniyeliğine yüzde elli bonus hız kazanırsın.
Dayı bu neymiş ya? Sürekli çalışan bir sprint yapmışsın sen. Bayağı O P takılmışsın. <clears throat> Ama beğendim. Hayal gücünü sevdim. Katilimiz şeytan, Malak diye de yazmış yani. Diğer ismi mi acaba? Özelliği ise cennetin bilmecesi. kırk saniyede bir haritada rastgele bir yerde ruh kristali belirir. Ruh kristalleri katil veya kurban tarafından alınabilir. Yani Pinhead'in kutusu gibi diyelim. Ruh kristallerinin yeri kurbanlara elli altı metreden görünür. Kurbanlar bunları alıp haritadaki üç yüzük sunağından birine yerleştirmelidirler. Yüzük sunakları kristalini taşıyan kurbana görünür olur ve kurban kristali yerleştirene kadar aciz durum etkisinde kalır. Kristaller elde steklenemez ve yere geri bırakılamaz. Bu eylemin kurbanlara kazandırdığı tek şey şeytanın gücüne daha yavaş erişmesini sağlamaktır. Çünkü özelliğin devamında görüleceği gibi erişirse durdurmak çok zor olacaktır. Ruh kristallerinin yeri şeytana yirmi dört metreden görünür. Şeytan kristali aldığında tüm kurbanların yerini üç saniye boyunca görür. Aynı Pinhead'e benziyor bu kısım ve yüzde iki hız bonusu kazanır. Eğer bir kurban kristal taşıyorsa basit vuruş ile ondan da alınabilir. Hız bonusu kristalleri topladıkça stacklenebilir ama her bir jeneratör bittiğinde sıfırlanır. Şeytan sekiz kristal topladığında seksen saniyeliğine Phantom formuna girebilir. Phantom formunda şeytan yüzük sunaklarına yerleştirilen kristalleri daha sonra kullanmak üzere alabilir. Kurbanlar parlar ve saklanmakta zorlanırlar. Dehşet alanının içindeki kurbanlar on saniyede bir bağırır. Bağıran kurbanlar beş saniyeliğine zayıf durum etkisine girerler. Vallahi arkadaşın yazdığı bir katilden çok bir etkinlik gibi olmuş ama güzel olmuş yani. Bayağı da ayrıntılı, detaylı bir katil yapmış. Dengelemiş de yani kendi içinde. Survivor ne kadar O P olsa da Killer'a denge getirmeye çalışmış. Mantığını beğendim. Hayal gücünü de beğendim. Kristal topu bildiğin Mario gibi killer yapmış yani. Altın toplamak yerine kristal topluyoruz haritada. Ve bunun etkilerini alıyoruz. Mantık güzel. Buff alıyoruz etraftan. Devam edelim. Bir de avantaj okuyalım. Efsun henüz değil. Bir kurban Efsun totemi temizlediğinde Efsun'un etkisi altmış saniye daha kalır. Hem yani bir Noed'imiz var. Noed kırıldığında altmış saniye daha devam ediyor. Veya Ruin'imiz var. Aynı şekilde öyle devam ediyor. İlginç fikir ve gayet mantıklı bir fikir lan. Güzel olmuş. Teşekkür ederiz Kayrop bize e, bu güzel D L C sunduğun için. D B D Moments yazmış. Katil Bay Korku. İsim bulamadım yazmış. Sizi dört nokta altı. Boyu uzun. Dehşet alanı otuz iki metre. Katilin emeklisi Nemesis'in kırbacı gibi kurbanlara bir korku ruhu bırakıyor. Zaten varsa yaralanıyor. Korku ruhu ne ya? Virüsten bahsediyor herhalde. Bu bar kendi kendine doluyor. Dolunca kurban otuz saniye korku efektine giriyor. C T R'si rastgele bir kurbanı kırk beş saniyede korku efektine sokuyor. Peki korku efekti nedir? Kurban korku efektindeyken katil dehşet alanına girerse kurban korkar ve ekrana aniden katilin korkunç bir resmi gelir. Yani bir jump scare mi yani? Peki abi. Ve kurban korkudan en yakın dolaba koşmaya başlar. Bu sırada kurbanı oynayan kişi kurbanın koşmasını kontrol edemez. Ama etrafına bakabilir. Korku efekti dolaba girdikten on saniye sonra biter. Süre bitmeden kurban dolaptan çıkamaz. Kurban dolaba koşarken katili uzaktan bile görse çığlık atar ve altmış saniyeliğine zayıf durum etkisine girer. Yani tek yer arkadaşlar. Ayrıca bu başka bir kurbanı aniden korku efektine sokar ve dolaba koşarken katilin on altı metre yakınına gelirse veya dolaptayken katil on altı metre yakınına girerse de kurban dolaptan hızla çıkar ve kurban tek yemek yerine kırk beş saniye aciz durum etkisine girer. Oğlum bu ne İlla beynim yandı lan. Okuduğumdan hiçbir şey anlamamaya başladım. Kurban korku efektindeyken kurban takım arkadaşlarını iyileştiremez. Kancadan kurtaramaz. Kurbanlar <laughs> haritadaki çeşmelerden bir bardak su içerek korku efektinden anında kurtulabilir ama sonraki korku barı her seferinde daha hızlı olmaya başlar. Yani Moments öyle karışık anlatmışsın ki anlamak için bir iki üç kez okumak lazım. Aynı Türkçe edebiyat soruları gibi yani bunlar. Ama şundan bahsedeyim. Jumpscare atabilen bir katil fikri çok eğlenceli olsa da Survivor'ların hiç hoşuna gitmeyecektir ve oyuncu kitlesinin de hoşuna gitmeyecektir. Ama Killer'ların bayılacağı bir şey olacağına eminim. Tabi Survivor'ın tepkisini anlamasak da arkadaşlarımızla özel oyunlarda güzel anlar yaşayabiliriz. Jumpscare atan bir katil bence güzel gider. Son olarak da arkadaşlar Killer'larımız bu kadardı. D L C'lerimiz bu kadardı. Tuna arkadaşımız da şöyle bir şey de belirtmiş. Yani bunları da bu videonun altına belirtebilirsiniz. Onu demek istiyorum yani. Tam olarak bir karakter önerisi değil. Bir tür mekanik. Mesela bir tırmanma, tırmanma duvarı olsun. O tırmanma duvarına karakter çıktığı zaman üç kısım olsun. En alt, orta ve tepe. Katil kovalarken çıkıp bir anda bu seviyelere göre arkaya karakter zıplayabilir veya direkt duvarın tepesine arkasına gidebilir. Çok güzel fake'ler seyredebilirsiniz. Tam tepeye çıktığımızda tam katil geldiğinde arkaya atla, katilden uzaklaş ya da katil atlayacağını düşünüp beklesin sen atlama falan. Yani daha detaylı bir parkur sistemi istiyor arkadaş. Bunu ben de düşünmüştüm aslında. Bazı katillerin duvara tırmanabilme özelliği olabilir. Hani bu tarz survivor'ları böyle yakalayabilirler diye düşündüm ama şunu da hesaba katmak lazım. Bu dediğiniz şey için yeni bir oyun yapmak lazım bildiğin. Çünkü bu bütün map design'ını etkileyen bir şey. Ya yapılabilir ol- olacağını düşünüyorum ben ama böyle bir şey aşırı uğraş gerektireceğini de düşünüyorum. Yani dengelemesi de zor olur. Bu oyunun mekaniğine birazcık ters ama kesinlikle bence böyle bir şey olmalı. Yani güzel olabilir. Ben bayağı eğlenceli ol- olacağını düşünüyorum. Arkadaş Survivor için demiş bunu ama Killer için de böyle bir Killer konsepti de olabilir. Yani onu demek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizden gelen D L C fikirlerimiz bugün bu kadardı. Fazla sesli konuşamadım birazcık saat geç olduğu için. Bu videonun altına da kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda onları okumak nasip olur inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.